Olacaklardan habersiz 7 Mediamarktlı baba, 7 işbirlikçi anne, 9 çocuk, 5 gizli kamera, 2 haftalık çalışma. MediaMarkt Türkiye olarak bu Babalar Günü'nde baba olan MediaMarktlılara özel onların çocuklarıyla birlikte ama onlardan habersiz bir sürpriz hazırladık.
Her birimize, her birinize diyeceğiz herhalde. Her birimize içerisinde.
Okumaları için önlerine yorucu, düz ve belki de biraz rahatsız edici mesajlar koyduk.
Hazırım ya, heyecandan belki dilim sürçebilir.
Türkiye'nin bir numaralı teknoloji perakendecisi MediaMarkt.
Biz çalışanları için yeni bir uygulamayı hayata geçirdi. Test yaptık, ses testi. Dalga mı geçiyorsun? Allah Allah.
Lerler, mağazalar, mağazalar.
Baştan mı başlanıyor yoksa?
İş süreçlerimiz de entegre hale geldi. Oynuyor.
Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Süt yapmayı çok seviyorum birlikte. Ondan sonra film izlemeyi çok seviyorum. Top oynamayı seviyorum. Seninle vakit geçirmeyi ve gülmeyi çok seviyorum. Ve sen benim kahramanımsın. Babalar Günün kutlu olsun.
<laughs> Bu muydu?
Sen dünyanın en iyi babasısın ve iyi ki benim babamsın. Seni çok seviyorum. Babalar Günün kutlu olsun.
<laughs> Ay canım benim.
Artık teknoloji severlere en iyi deneyimi sunmak.
İşlerinde başarılar, Babalar Günün kutlu olsun.
Nereden çıktı bunu? Ne zaman çektiler bunu?
Fazla söz veriyorum. Babacığım, Babalar Günün kutlu olsun.
Canım benim ya.
Pretty much it, and I hope you enjoy the day. Ciao.
Ortaya çıkan
Canım babam, seni çok seviyorum. Seninle bazı şeyler yapmak isterim. Tatile gitmek, oyun oynamak. Babalar Günün kutlu olsun.
<laughs> Hadi canım ya.
Babalar Günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Babalar Günün kutlu olsun.
Babalar Günün kutlu olsun. Senin kızın olduğum için her gün kendimi çok şanslı hissediyorum. Seninle çok gurur duyuyorum ve seni çok seviyorum.
Onlara verebileceğimiz en güzel hediyenin çocuklarından gelecek mesajlar olduğunun farkındayız. MediaMarkt babalarının ve tüm babaların gününü kutluyoruz.